yüreğinde hakkın özlemini taşıyanlarda her sene ayrı bir heyecan belirir bu vakitler yaklaştığında. Binlercesi, yüz binlercesi dökülür yollara, vadilere. Rengarenk insan seri doldurur şehirlerin en gücesi. Ey Allah'ım! Senin rızan için geldik. Hakikat meydanında merhamet eyle tüm gönüllere onu bizlere kolaylaştır ve onu kabul buyur. Geldik yeniden huzuruna lebbeyk nidalarıyla. Nihayete erdi hasretimiz. Kutsal beldeye, Mekke'ye kavuşmanın heyecanıyla arındı ruhlarımız. İhrama bürünmüş, bembeyaz halimizle. Hac yolunda Mekke'den canlı yayınla her akşam saat 20'de Diyanet TV'de